Hayatımızı zorlaştıran bir duruma değinelim. Takıntılar. Birçoğumuzun tuhaf takıntıları vardır. Edindiğimiz bu takıntıları gerçekleştirmezsek huzursuzluk hissedebiliriz. Bir bakalım nelere takıntı yapıyormuşuz. Kısa aralıklarla sürekli olarak elleri yıkamak. Bir yere dokunduğunuzda diğer elinizle de aynı yere dokunma isteği gelmesi. İçeceklerin bardağın dibinde kalan kısmını içememek. Belirli kelimelere ilgi duyup bunları sürekli olarak tekrar etmek. Gardıroptaki giysileri renklerine göre açıktan koyuya sıralamak. Kapı kilitlerini defalarca kontrol etmek. İçinde bulunulan odanın kapısını mutlaka kapalı tutmak. Dergileri kronolojik sıraya göre dizmek. Fotoğraf makinesi, saç kurutma makinesi gibi aletleri sürekli kullanıyor olsan da her daim kutularında saklamak. Gazete bayiinden gazete alırken standın en arkasındaki gazeteyi seçmek. Biriyle yan yana yürürken adımlarını yanındakine göre ayarlayıp onunla aynı anda adım atmaya çalışmak. Tam saat takıntısı, mesela ders çalışmaya başlamak için mutlaka saatin 10, 11, 12 olmasını beklemek. Yolda yürürken gördüğün arabaların plakalarındaki harflerle başlayan isimler düşünmek. Yemekte içeceği aynı anda bitirmeye çalışmak. Şişe içeceklerinin ambalajını soymak. Hesap makinesiyle bir şey hesaplarken sonuca güvenmeyip ikinci kez hesaplamak. Kaldırımda yürürken kare taşların içine basmaya çalışmak. Merdivenlerin basamaklarını saymak. Tek sayılardan nefret edip çift sayıları sevmek. Tadını bilmediğin her yabancı yiyeceği önce koklamak. Bilgisayarın masa üstündeki her şeyi klasörlemek. Bir filmin ya da dizinin ortasına denk geldiyseniz asla izleyememek. Bunun gibi daha fazla içerik için lütfen kanalımıza abone olun.